Tamam.
Halasından. Perihan sen de ver arkana.
Hala.
Açacağım.
Hala.
Bu da Perihan ablasından. Bir dakika.
Benimkine mi koydunuz içine verdiniz?
Dur, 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 dur.
Evet Ayşe.
Tabii, tabii Perihan. Tabii benimki de onun içindeydi.
Efendim.
Tamam babacığım.
Tamam.
İkisi bir, he.
Verdik babaanne.
Tamam.
Senin hediyen var mı? Sade para verdin.
Para verdim.
Tamam.
Sen elini çevir.
Bu herkes komşusu Ayfer'denmiş.
Ayfer Hoca'dan, Ayfer Hoca'dan mı?
Bana çevir, bana çevir. Bana çevirsene.
Tamam.
Özlem.
Ha bu da komşusu Filiz'denmiş. Elbiseleri de pek güzelmiş. Bu da herhalde her kendini bilir. Açıyorum ben ama. Anam yeleği de pek kibarmış kız.
Şu komşusu Çiğdem'den.
Ay bismillah yavrum.
Elleme, elleme kızım, elleme.
Uyanıyor.
Evet uyanacak. Anam bu da pek güzelmiş. Güle güle giysinler.
Bu da komşusu Cansever'den.
Ha bu da komşusu Cansever'denmiş.
Ha, sesin de hiç çıkmıyor senin de. Bak bunlar yarın hep görünecek.
Allah ne diyeyim.
Azıcık sesli de.
Ha çekiyorlar burada çıkar.
Komşusu.
Ha bu da komşusu.
Şükran'dan.
Anneanne ben bunları mi?
Şükran'dan. Tamam sen giyersin kızım. Bu da parası.
Bunlardan giyeceğim.
Hadi Allah
Tamam.
Komşusu Döndü abla.
razı olsun.
Heh. Bu da komşusundanmış.
Döndü abladan.
Döndü ablası.
Buraya versen onlar oraya niye koyuyorsun sen?
Ya şey yapmayayım diye.
Yok be, ver sen.
Tamam hadi.
Anne pembe bebek vardı onu da bak.
Bu benim miydi Satı? Bu da Satı ablasından. Satı'dan daha doğrusu Özlem'le ben. Bu da ben. Halası yine Özlem'in. Ha kız daha içinde varmış kız.
Anneanne.
Lifi, çorabı.
Anneanne.
Anneannem bir dakika.
Bu benim.
Şu da, şu da yine benden.
Elleme, elleme.
Heh. Kendiniz biliyorsan. Herkes ismini biliyordur. Bilemeyeceğim.
Gülseren yengesinden.
Bu da Gülseren yengesindenmiş. Bu da Serpil yengesinden.
Komşumuz Rukiye.
Ha bu da komşusu Rukiye'den.
Komşusu Suna'dan, Ergun'un avradından.
Ha bu da Suna'danmış.
Ha.
Bilir.
Bu Ayşe yengemden.
Kurban olurum, kurban olurum sana.
Şu da Hacı Ayşe'den. Ayşe Hoca'dan.
Ha bu da Hacı Ayşe'denmiş.
Bekir'in avradından ha.
Ha.
Yavrumu da böyle olsun inşallah.
Diyeceğim onu. Biri benden biri Canan.
Ha bu da Derya ablasından, Canan ablasından.
Olayım seni verene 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 kıcım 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 benim kıcım benim kıcım.
Tamam mı? Bitti.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenimin e, mevlidine geldik. E, yeni doğum yapmıştı. Evet, mevlidimiz okundu. Allah kabul etsin. Gördüğünüz gibi bunlar da hediyelerimiz. Mevlütten sonra da hediyemizi taktık. Kıyafetler taktılar. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bayağı giyer.
Ha, evet, biri o, biri de şu siyah. Canım, Allah analı babalı büyütsün.
Hayırlı uğurlu olsun Allah'ım. Hayırlı evlat nasip etsin. Kurban olduğum Allah akıl fikir versin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da çorapları, lifi. Bunlar hediye geldiler. Bunlar da saç bantı olması lazım. Saç bantları. Evet, şu da tekrar yeleği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizlerle paylaşmak istedim. Çok da güzel oldu. Önce mevlüt okudular. Ondan sonra dualadık. Ee, tekrar hediyemizi taktık. Ondan sonra ikramlıkları vardı. Onları yedik, içtik. Allah kabul etsin. Bunlar da bebeğin annesi e, misafirlere hediye hazırlamış. Gördüğünüz gibi hediyelerimizi de aldık. Evet. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi beşik içi diyelim. Maşallah güzel tatlı kızımız var. Kızımız oldu. Hoşça kalın demeden sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Videomu izlerseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri.